Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta aşamalıda gümüş oldum. Aşamalıda bir şey açacağız. Adını sen söyle. Gizemli Star hediyesi açacağız arkadaşlar. Telefondaki hesapta bir türlü elmasa gelemedim. Öbür sezon gelmeye çalışacağım. Elmasa geleceğim. Şu an öbür telefondaki hesapta Yüce Kartal'da altın 3'üm herhalde. Bir türlü şey olamadım. En sona geldim, olamadım. Şimdi artık bunu da kasmaya başladım. Sinir oldum. Lan bağlantı kesildi ya. Arkadaşlar, ben şu videoyu durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi sıfırladım herhalde. Şimdi gelir internet. Hadi ya. Lan hayır. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi gelecek. İyi izleyin. Şimdi gelecek. Heh.
Let's turn up the heat and serve some justice.
Bakın. Gizemliyi sizinle açacağım. Bakın, tam ben şu şeydeydim. Gizemlinin en sonundaydım. Tam düşürüldüm. Altındaydım. Neyse, hiç uzatmadan geçelim. Bakalım kim? O Knockout. Çok severim. Pearly olsun. Pearly. Pearl, Pearl, this is actually sorrel. I got a recipe for destruction. Ay. Bakalım bakalım karşı takımda kimler var. Dur ben şuraya pusacağım. Lan lan, oyun donarsa ben ölürüm ki. Aha, öldürdük. Oha lan, bu nasıl vuruyor? Lan bunlar bot ki. Gel Emz, gel. Emz bok gibi oynuyor ki.
For destruction.
Şu şey çok güzel oynuyor.
Delicious destruction.
Tamam, tek kaldı orada. Lan ölme sakın.
I've got the recipe for destruction.
Lan Allah cezanı versin ya. Gelme. Gelme dedim, gelme dedim ama gelme. Hayır. Ya onun ultisi var ya, sinirimi bozdu ya. Sen de sümüklü. Gelmiş bana hava atıyor. Lan Jessie'ye de ölmeyiz ki be. Ya takımdaki bot var ya, bot ya. Ya ölmeyiz buna da arkadaşlar ya. Edgar gelsin de ağzına bir güzel sıçayım. Dur ben şurada donmuş gibi yapayım. Edgar gelir gelmez. Dur geliyor bak şimdi. Ağzına sıçacağım.
I'm boiling over.
Gelmeseydin kardeş.
For destruction.
Benim hiçbir suçum yok değil mi arkadaşlar? Gelmeseydi. Sıksana lan. Lan bu böyle mi sıkıyordu artık? Gel Emz gel, hiç boşuna uğraşma sen de.
Filled with pain.
Emz aferin Emz.
Recipe for destruction.
Çok iyi. 3 ve 1 attım arkadaşlar. Benim takım hiçbir boka yaramıyor. Dur bir kere vurayım size. Hiper şarjım da olacak.
Filled with pain.
Zaten şu Emz bot. Lan hiper şarjım da olacak. Ama Edgar'la bizim hiper şarj da olmuş. Ya ben neyim ya? Ben neyim ya?
Too hot to handle. Let's turn up the heat and serve some
Rap şey. Gene mi knockout? Bu haritada en güzel bence uzak menzilli gider. Bak adam doğru seçim yaptı. I'm Sugar Spice. I'm Sugar Spice. Oo, biz aldık bu maçı. Bak bak bizim takımdakilere bak sen.
You looking at me?
O adamda Anka kuralı da varmış demek.
Lan Sukumi Spike'a bak sen. Lan ben böyle ölürüm ki. Dur.
I'm sugar and spice.
I'm sugar spice. I'm sugar spice. Lan bu kiti çok kötü oynuyormuş.
I'm sugar and spice.
Değil mi arkadaşlar? Lan niye geliyorsun oğlum? Lan. Bakın arkadaşlar, size dediğim gibi işte gördünüz mü? Hani savaş topunda da böyle oluyor. Bir maçta kazanıyoruz. Hadi son maç kazanırız. Ah be. Lan sıcak bölge en sevmediğimden. Bu maçı da kaybetmezsek benim adım Mahir değil. Hadi beler Vilovic. O adam emz aldı. Emz emz. Adamların işi bitti o zaman. Ama Frank var onlarda da. Kaybettik abi ya. Kaybettik ya. Bir maçı da kaybetmeyelim be ya. Wow pay, wow pay, wow pay. Of ya, her maçı kaybediyoruz. Very nice everyone. Some drama. Lan Nurullah. Nurullah. Yapılır mı böyle? Sen söyle. Gönlüm almıyor. Beni artık gönlüm almıyor. Anlasana, gönlüm almıyor. Kaybettik ya. Bizim sayımıza bak, onlarınkine bak abi ya. Oy. Lan bu. Düştüm ben. Ama zaten kaybettik. Neye oynuyorsan. Ha, iyi 40 düşürülmüş.
Feeling delicious damage.
Yani sıkışmış. Hadi güzel bir harita. Gözümü kapattım. Lan elmas kapmaca en sevmediğim. Zaten kaybedeceğimiz için boşuna oynuyorum.
Of, kaybettik abi, takıma bak ya.
Slow and steady wins the race. <laughs> Oh dear.
Ne oluyor? Miss Louise.
Wowza!
Wowza. Lan ikisi de Medusa'ymış. Bende de var. Hadi lan, kazanabilir miyiz lan?
Slow steady wins the race.
<laughs>
Hold on to your hats.
Oradan değil, gel.
Hey!
Adamın adı Yasmin. Hayır. And it's work, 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 work. And it's work, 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 work. Topla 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 topla. Vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım. Dur şuraya bir hortum atalım. Gelemedin değil mi? Korktun değil mi? Oha, bizim takım müthiş oynuyor. Gelin çocuklar, gelin çocuklar. Çocuklar bakın dedenizi dinleyin yavrum, dedeni dinle, dedeni dinle. Gaz dedeni dinle, dedeni dinle, dedeni, dedeni. Aferin, aferin. Ve gizemli star hediyesi. Geliyor mu? Ve geldi.
One.
Arkadaşlar size taktiği söyleyeyim mi? Ben tam şey yaparken
Mr. B is gonna be
öperek basacağım ve arkasını döndüreceğim. Hadi bismillah. Sesini kısıyorum. Zaten karakter gelmeyecek. Arkadaşlar öpeceğim. Sesini de kısacağım. Öpem arkasını döndüreceğim hemen. Bakmayacağım ben. Hadi bismillah. Ya bu ne ya? Üf arkadaşlar, görüşürüz. Sizi çok seviyorum.